Sayın Uğur Dündar şu anda canlı yayında. Konuğumuz günaydın Uğur Bey.
Günaydın, günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri.
Evet, e, dün Star Ana Haber Bülteni'nde de geçen bir e, laf vardı. O lafı gündeme taşıyayım ben. E, Erdoğan'ın ayaklar baş olursa kıyamet kopar sözleri ve umarım bugün kıyamet kopmaz.
İnşallah, inşallah en büyük dileğimiz o.
E, fakat olaylar gelmeye başladı bana.
Ee,
Önüme düşüyor şu an. altı otuz sıralarında Şişli'de DİSK Genel Merkezi önünde toplanan işçilerle polis arasında fena bir...
evet, izliyorum, izliyorum.
E... Hı hı.
Ee, polis e, toplanan grupları anında dağıtmaya e, yöneliyor. E, böylece Taksim'e çıkışları daha henüz e, büyük kalabalıklar oluşmadan önlemeye e, gayret ediyor. Aslında günlerdir yapılan uyarılar bu doğrultudaydı. E, işte İstanbul'da kamu düzenini sağlamak için yasaları uygulayacağım diyen e, bir vali var, emniyet müdürü var. Dolayısıyla bugün zaten kamu düzeni alt üst olmuş vaziyette. Okulların tatil edilmesi, araçların işlemiyor olması e, ve bazı güzergahların e, insanların geçişine ve araçların geçişine kapatılmış olması hem özgürlüklerin kısaltıl, e, kısılması hem de e, kamu düzeninin ciddi anlamda sarsıldığı e, anlamını taşıyor.
Evet. E, şimdi bir soru soracağım. Çok ince bir soru. Bana öyle geldi. E, e, Tayyip Erdoğan ayaklar baş olmasaydı cümlesini, o e, talihsiz cümleyi sarf etmemiş olsaydı bugün bu durum olur muydu? Yani inat eder miydi bu kadar işçiler?
E, bence olurdu, bence olurdu. Çünkü e, Tayyip Erdoğan, e, Sayın Başbakan bu sözü etmeden önce de sendikalar bir Mayıs'ta Taksim'e çıkmaya kararlı olduklarını açıklamışlardı. E, bence bu ısrar e, hakikaten e, ülkede yeterince gerginlik ve kutuplaşma varken yangına körükle gitmekten başka bir şey değil açıkçası.
Evet. Ee, şimdi Uğur Bey benim kız arkadaşım biliyorsunuz. E, yurt dışında doğmuş büyümüş birisi.
Evet.
E, İşte e, vapurların çalışmayacağını, e, Taksim'de otobüslerin durmayacağını, yani seferlerin komple yasak olduğunu, metronun kapalı tutulacağını, e, sayısını tam öğrenmemiştim. Bugün öğrendim. altmış altı okulun tatil olduğundan falan.
Hı hı.
Yani tam sıkı yönetimlik bir havadan bahsedince niye dedi? Ne kadar doğru bir sözdü. Yani bir Mayıs'ı e, ne anlama geldiğini o da biliyor tabii ki.
Tabii, tabii.
Ama niye dedi böyle bir şey yani? Olağanüstü bir durum söz konusu, sıkı yönetim gibi.
Evet.
Ee, ve e, Star Ana Haber Bülteni'nde hakikaten göz yaşartan e, ve e, derin yürek yakan o otuz otuz bir yıl öncesinin görüntüleri de vardı. O olaylar e, anıldı. E, yani bir Mayıs sadece bizde mi böyle, yoksa e, dünyada başka ülkelerde de bu şekilde olaylara sahne oluyor mu?
Yok yok, muhakkak ki bizde, yani yurt dışında yaşayan veya turist olarak bu sıralar ülkemize gelen birine bugün İstanbul'un niçin e, bu şekilde olduğunu, niçin yolların kapatıldığını, okulların tatil edildiğini e, ve kamu e, taşıma araçlarının e, hareket etmediğini anlatmaya kalktığınızda e, izah edemezsiniz, anlamaz o insan. Çünkü bir Mayıs İşçi Bayramı dediğiniz zaman e, yurt dışında genellikle gelişmiş demokrasilerde, sosyal siyasetin e, egemen olduğu hukuk devletlerinde bu bir şenlik havası halinde kutlanılır. E, coşkular e, sergilenir. Dolayısıyla e, bu atmosferi e, bir yabancıya izah etmek gerçekten mümkün değil. Ya da onun e, anlaması mümkün değil. Hayatını yurt dışında geçirmiş Türkler için de aynı şey söz konusu. Ayrıca bizim için de e, anlaşılır gibi değil. Gerçekten anlaşılır gibi değil. Eğer bir ülkede yasalar varsa ve o ülkede yasaları uygulamakla görevli makamlar, kurumlar varsa bunlar tabii ki o yasaları uygulayacaklar. Ayrıca sendikalar için bu ülkede yapılacak o kadar çok şey var ki, gerçekten o kadar çok şey var ki durup durup bir Mayıs'ta belli bir provokasyona zemin hazırlayacak ve maalesef e, toplu ölümlere sebebiyet verebilecek e, girişimlerde bulunmanın ben e, akıl ve mantıkla, sağduyuyla bağdaşır hiçbir tarafını göremiyorum.
Evet.
Hiçbir tarafını göremiyorum. Yani ben sosyal demokrat bir insanım. İşçi haklarını sonuna kadar savunan, sendikalaşmayı sonuna kadar savunan bir insanım. Ama bu şekilde provokasyonlara zemin hazırlayabilecek bir yaklaşım sergileyerek e, ve ille de provokasyon olmasını beklercesine e, bir takım yasakları çiğnemekte ısrar etmek gerçekten akıl alır bir durum değil. Akıl tutulması. Yani ben İstanbullu olarak böyle bir günü yaşamak istemiyorum.
Evet.
Ve benim özgürlüğümü, benim haklarımı hiç kimsenin kısıtlamasına da e, saygıyla bakmıyorum açıkçası. Ben bugün çocuklarımı okula gönderemedim. Okullarım çocuklarımdan oldular. Bu yüzden oldular. Burası bir ticaret, sanayi ve turizm kenti. Bugün bu şehrin e, milyarlarca dolar kaybı olacak sırf e, bu olaylar nedeniyle.
Evet. Evet, bu arada
Yani bunları, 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 bunları yapmaya kimsenin hakkı yok. Bunun adı demokrasi de değil, bunun adı sendikal özgürlük de değil. Yani sosyal siyaset diye bir bilim var. Ee, bu gerginlikleri azaltmak için e, vaaz edilmiş bir e, kurallar silsilesi. O çerçevede oturulur ve ne yapılması isteniyorsa makul bir zemin içinde e, bir e, hoşgörülü yaklaşımla e, bunların nasıl olabileceği kararlaştırılırdı. Yani vali de demiyor ki hiç yapmayın, hayır böyle bir hakkınız yok demiyor. Sadece Taksim tehlikeli bir alandır diyor. Gerçekten ben de katılıyorum buna.
Ve artık Taksim bir gösteri alanı olmaktan çoktan çıktı. Dikkat ederseniz siyasi partiler de mitinglerini Taksim'de yapmıyor. Taksim'de hiçbir etkinlik, sadece yılbaşı şenlikleri yapılıyordu. Onlar da sapıklar yüzünden e, tehlikeli hale geldi.
Evet.
Yabancı e, turistlere tacizde bulunan sapıklar yüzünden orası da tehlikeli hale. Yani eğlence için bile tehlikeli bir e, alan Taksim artık. Bunu herkesin kabul etmesi lazım.
Çünkü kaçmak için galiba çok e, aşı fazla derecede yol var. O yüzden çok uygun görülüyor bu tür provokasyonlarda.
Tabii tabii e, bir defa alan dar bir alan. Yani oraya e, bugün e, istediğiniz kadar insan toplayamazsınız. Yani görkemli bir e, miting yapmak isteseniz bile istediğiniz kalabalığı oraya artık sığdıramazsınız. Dolayısıyla sağdan soldan e, alana gelen birçok yol olduğundan, kaçış yolları da e, çokça olduğundan her insanın arkasına da bir polis takmak mümkün olmadığı ve her insanı da didik didik aramak mümkün olmadığı için hakikaten dün mesela biz üç tane canlı bombanın, P K K'lı üç tane canlı bombanın halen Türkiye'nin çeşitli yerlerinde e, bombalı eylem yapmak için e, yola çıktıklarını haber verdik. Ayrıca polis emniyet yetkilileri de istihbari bilgilere dayanarak P K K provokasyonu yapılacak diyor. Ben yıllar önce e, belki hatırlarsın ya da işte gazetelerden e, okumuşsundur sevgili Hakan. Ecevit'in başbakan olduğu dönemde bir Mayıs e, olaylarının hemen ardından Ecevit'in e, o dönemde işte tam Karaoğlan olarak yıldızının parladığı dönem e, yetmiş yedi yılı e, olacak. Taksim'de bir mitingi vardı ve tansiyon fevkalade yüksekti. Dönemin Başbakanı Süleyman Demirel Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan bilgi geldi ve e, işte karşıdaki otelden, o zamanki adıyla The Intercontinental e, Otel'den e, ateş edilecek ve işte büyük olaylar çıkacak şeklinde uyarıda bulunmuştu ve Ecevit'in gitmemesini istemişti. Bülent Ecevit de gitti. Ben de bir gazeteci olarak e, Bülent Ecevit'in otobüsünün üstünde e, tam da arkasında bir yerde duruyordum. Ve öyle bir duygu ki her an sanki karşıdan birileri uzun namlulu silahlarla ateş edecekler ve hepimiz orada taranacağız gibi bir gerilim içinde e, o mitingi izledik. Gerçekten çok endişe verici bir duygu bu.
Evet.
E, dolayısıyla artık bunları tekrar tekrar bu topluma yaşatmanın hiçbir alemi yok. Çünkü bundan sağlanabilecek bir sendikal çıkar yok. İşçiler ne kazanacak Allah aşkına bugün Taksim'e çıkmış olsalar? Oysa işçilerin kazanmaları gereken o kadar fazla haklar, o kadar fazla olanaklar var ki asıl onlar için mücadele etmek lazım.
Evet, ben e, hemen konuyu değiştiriyorum. Çünkü biz e, bir yanlış yapmışız. E, Sayın yazar, köşe yazarı Hüseyin Üzmez'i biz üzdük galiba biraz Uğur Bey. Çünkü e, Vakit Gazetesi'nin açıklamasına göre bu on dört yaşındaki kız e, suçlu. Bu kız adı kötüye çıkmış bir kadınla dolaşmış. İki gün önce o yüzden babasından dayak yemiş. Bu sebeple karakolluk olmuş birisi yani. Muhtemelen Hüseyin Üzmez'i üzen kişi on dört yaşındaki kız yani. Biz de Hüseyin Bey üzdü zannediyoruz kızı. Ee, bu yüzden ben bir özür dilemek istiyorum burada sizin huzurunuzda.
<laughs> Ve maalesef işte Avusturya'da da olup bitenleri görüyorsun.
Oo, inanılmaz bir şeymiş.
Sapkınlık, sapkınlık, sapkınlık e, ne yazık ki dünyanın her tarafında karşımıza çıkan e, bir olay, e, çok acı bir olay.
Ama halk çok güzel tepki veriyor. Mesela kanunun bir an önce değişmesini, e, kısacık süre içerisinde yatıp çıkmasını istemiyor halk. O yüzden e, müebbet hapse çevrilmesi için
Gayet tabii, gayet tabii.
çok güzel tepki verdiler.
Çünkü bunların bunların tedavi olması, iflah olması mümkün değil.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların sürekli olarak cezaevinde ve e, psikiyatrik müdahale e, altında kalmaları gerekiyor. Böyle bir anlayış var şimdi dünyada. Hakikaten e, çocuklarımızı e, asosyal e, yapar hale e, getirecekler en sonunda bu tür insanların yarattığı tehlikeler.
Evet.
En büyük korkum çocuklarımıza bunları anlatırken e, sokağa çıkmaktan e, ürkmeleri ve insanlarla iletişim kurmaktan e, kaçınır hale gelmeleri. Yani asosyal olmaları. E, ne yazık ki bunların sayısı sanıldığından daha fazla ve ne yazık ki küçük yaşta çocuklara e, tecavüz eden pedofillerin e, ya da işte ensest ilişkiye girenlerin de oranı e, Türkiye'de sanıldığının çok üstünde.
Hı hı.
Bu bir iceberg'tir. Ülkemizdeki iceberg'tir. Bizim gördüklerimiz suyun üzerine e, çıkan kısmı. Derinde çok daha büyük bir e, olgu var. Çok daha acı bir tablo var.
Evet, maalesef.
Onu hemen söyleyeyim.
Maalesef. Süremiz doldu. Kapamadan önce şunu e, mutlaka iletmem gerekiyor Uğur Bey. E, biz Midilli olarak biliyoruz bu e, Yunan adasını ama Yunanca ve İngilizce ismi Lesbos bu adanın. E, çünkü Yunan, e, burada yaşayan zaman, Antik Yunan zamanı burada yaşayan Sappho adlı bir kadın şairin başka bir kadına yazmış olduğu aşk şiirinden geliyormuş Lesbos diye. Şu ara ada halkı ve Yunanistan ayaklanmış. Lütfen tüm dünya eşcinseller ahlaki bir tecavüze uğratıyorsunuz bizi. E, eşcinseller adımızı, adamızın adını, ismini kullanıyorlar. Biz lezbiyeniz demeyiniz. Eşcinseliz deyiniz. Çünkü <laughs> yani burası
Ben de benden de onlara bir öneri var. Lesbos adını Yazboz olarak değiştirsinler.
Allah'tan Yunanlı bir e, kadın şairmiş. Erkek olup erkeğe yazsa ne olacaktı acaba? <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
En iyisi Yazboz olsun adamın ismi.
Evet, evet. Yazboz Atası.
<laughs>
<laughs>
Peki İstanbul için kazasız belasız, kötü olayların yaşanmayacağı, insanlarımızın bırakın can, canlarını kaybetmelerine e, bir e, sıyrık dahi almayacakları bir gün olmasını diliyorum.
Evet. Evet. Yaşasın bir Mayıs o zaman.
Ve bu gerginlik de son olsun.
Akşam. Evet. Akşam ana haber bülteninde görüşmek üzere Uğur Bey.
Görüşmek dileğiyle. Peki, hoşça kal. Herkese güzel günler diliyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Radyo D yüz dört yüz dört Radyo D.